Hoş geldiniz sevgili dostlar. Bakalım Yunus kartımız niyetinizle alakalı ne söylüyor size? Nasıl bir mesaj veriyor? Yardımsever insan diyor niyetinizle alakalı. Demek ki yardımseversiniz. Birisi sana yardım etmek istiyor. Kim olabileceğini düşün ve bağlantıya geç. Yardım almak istiyorsun. Belki yardıma ihtiyacın var niyetinle alakalı. Yardım geliyor. Hadi gözün aydın. Ve evet, bir kart daha yardım alıyorsun diyor. Sen sonuçları henüz görmesen de cennet perdelerinin arkasında sana yardım etmek için çalışıyor. Hadi şanslısınız. Cennetten yardım geliyor. Niyetiniz nedir? Sağlık olabilir, aşk olabilir, iş olabilir, kariyer olabilir, eğitim olabilir. Niyetiniz size yardım geleceğini söylüyor ve hazır ol başla diyor Yunus kartlarımız. Mesajları çok güzel. Şimdi yüreğindeki arzuya dört elle sarılmanın ve onu benimsemenin tam zamanı. Hadi bakalım, durma zamanı değil, hareket etme zamanı. Yardım alacaksın niyetinle alakalı. Güzel gelişmeler olacakmış. Hazır ol ve başla diyor. Her şey gönlünce olsun. Hoşça kal.